Kardeş bir tane abi geldi de Ahıskalı. Ona training verebilir misin?
Yok bro, beni böyle bir şeyler aramayın bro. Kimseyi eğitmiyorum.
Flatbed eğitimi almak istiyormuş, tamam mı? Onu çalıştırabilir misin kardeşim?
İş başa düştü. O zaman cevabı en güzel şekilde bir şeyleri başararak vereceğiz. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, merhaba. Siz?
Sana kelebek diyeceğim. Allah inşallah bize bu tarpı açtırmaz. Kendi kelebeğimi henüz göstermiyorum. İkinci bölümde ekranlara gelecek. Kadın şoförlerimizin de rahatlıkla yapabileceği bir iş. O 10-15 kişi yüklüyoruz. Çok iyi. Bazen de sen benim hocam olacaksın. O dövmeler de yakıyor kelebek. Çok iyisin, çok iyisin. Efendim Maco.
Alo kardeş, nasılsın?
İyi, şey yapıyorum, çalışıyorum, uğraşıyorum, araştırıyorum bir şeyler.
Kardeş bir tane abi geldi de Ahıskalı.
Hı. Hı.
Ona training verebilir misin?
Yok Maco, kimseyi eğitime falan götüremem. Babamdan sonra bıraktım, çıkmıyorum.
Kardeşim çok önemli. Bir insan da onun için diyorum.
Kimse kim bro? Onur abiye söylesene, Onur abi nişanlısıyla konuşacağına eğitim versin.
Sen bir düşün. Yapsan iyi olur kardeş.
Yok bro, beni böyle bir şeyler aramayın bro. Kimseyi eğitmiyorum. Bıraktım dedikçe bitti bitti abi. Zaten mesaj atıyor. Bitti diyorum ya. Yeah, of course. Yeah, if you can come here, we can talk about that. Then if everything is working out, we can make a deal. Just give me a second. I'll call you back. Alo, efendim abi.
Merhaba Can kardeşim, yakışıklı kardeşim, neredesin?
Ofisteyim abi, çalışıyorum.
Tamam, güzel.
Aynen, evrakları yetiştiriyorum da.
Aa, şimdiden Can, unutmadan bir kız kardeşim geldi, tamam mı? Bak iyice dinle beni. Beni kırmayacağını biliyorum. Flatbed eğitimi almak istiyormuş, tamam mı? Onu çalıştırabilir misin kardeşim?
Abi dedim, daha önce de dedim, Macit'e de dedim. Çıkmıyorum, çalıştırmıyorum kimseyi.
Şimdi böyle bir iş olmuş, tamam mı?
Training'e çıkmıyorum.
Çok sıkıntılar çekmiş. Yolda tek başına kalmış. Biliyorsun işte.
Ne?
Yeni olduğun zaman işte training falan. Sonra buna demişler işte sen bu işi yapamazsın diye. O da ben bu işi yaparım demiş.
Öyle mi demişler?
Tamam mı? Aynen. Bize yakışan da kadınlarımızı bu işe başarabileceğini göstermektir kardeşim. Bence bu işi ancak sen yaparsın diye düşündüm.
Tamam abi, eğer durum böyleyse gerçekten benim bu işi yapmam lazım.
Aynen kardeşim. Hadi kardeşim, hep beraber başaracağız bu işi, tamam mı?
Haklısın.
Bizim kadınlar bu işi yapar.
İş başa düştü. O zaman cevabı en güzel şekilde bir şeyleri başararak vereceğiz. Anlaşıldı.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, merhaba. Siz?
İyiyim, teşekkürler. Sevil abi aradı bugün beni. Sizin geldiğinizden bahsetti. Normalde ben kimseye eğitim vermiyordum. Bu sefer durum farklıymış. Gerçekten faydalı olacak bu eğitim. Güzel de bir örnek olacak. O yüzden geldim. Yağmur, çamur, kar hiç fark etmez.
Yele sana vereyim.
Ha, yele
Benim ama sen takacaksın bundan sonra.
emanetini devam ettireceğiz. Bu da babamın yeleği. Şimdi hazırsak başlayalım. Ben normalde öğrencilerime çekirge diyorum ama çekirge demem hoş olmaz. Sana kelebek diyeceğim. Kelebek hanım diyebilirim. Kelebek arkadaşım diyebilirim. Duruma göre değişebilir. Bugün neden böyle bir havada başladık? Çünkü en zor şartlar altında başlamak istedim. Daha da kolay olacak. Daha da güzelleşecek. En önemlisi ilk olarak tırı yerleştirmek. Bizim tırda yerleştirmemiz gereken bazı malzemeler var. Meriç kardeşimize de teşekkür ederiz. O buraya dizdi. Gidelim tırı dorseye bağlayalım. Orada da ufak bilgiler vereyim. Ondan sonra buraya gelip hızlıca yerleştirelim. Çok hızlı olacağım. Çünkü yağmur yağıyor. Sana da hızlı olmayı da öğreteceğim. Çok özlemişim ya. Buyurun. Öbür taraftan geçelim Kelebek Hanım. Tırı bugün temizlediler size özel. Mutlaka bu bireye basarken her zaman şarkı düşünüyoruz kafadan. Tablet varken de müziği açıyoruz. Tam şarkının güzel yerinde basıyoruz. Mesela ben kafada bir şarkı düşündüm. Aynı anda denk getirmek önemli.
Bozar mı sandın hocaları? Devam.
Değil mi? Olayı biraz anlamışsındır. İki tip dorsemiz var. Biri flatbed, biri step deck. Biz flatbed alıyoruz. Flatbed'i daha çok seviyorum. Biraz ortaladık. Sola sağa bakıp acaba dorsenin ortası nerede diye bakmak lazım. Göremediğimiz zaman kesinlikle aynaları açıyoruz. Çok güzel düşündün. Aşağı inelim, kablolarımızı takalım. 3 tane dikkat etmemiz gereken şey var. Birincisi burası. İçeri girmiş olması lazım. Kendini kilitliyor bu şekilde. Eğer bura dışarıdaysa girmemiş demektir. Buradan da ekstradan kontrol edebiliriz girmiş mi diye. İkincisi, kabloları takmayı unutmuyoruz. Zaten bunlar yeni dorse ve yeni tır olduğu için renkleri belli. Bazı eski dorse ve tırlarda renkleri gitmiş olabiliyor. Ama böyle tepeden yapıyoruz, sıkıştırıyoruz. Bunu da aynen bu şekil. Şöyle baktık mı bir kaçak yok. Dorsemizin ayağını her zaman full kaldırmak lazım. Çünkü bazı yerlerde takılabilir. Tren yollarında bile takılabilir. Şimdi bazı dorselerin çok eski olabiliyor. Bu özellikle handle dediğimiz yer zor oluyor ama bu yeni olduğu için rahatlıkla dönüyor. Aslında çok ihtiyacınız olmuyor böyle şeylere. Çünkü biz açık dorse çalıştığımız için dorsemiz belli, yükümüz belli. Ben ilk 3 ayımda hiç bunu yapmayı bile bilmiyordum. Her zaman soruyordum. Tamam, şimdi bağladık. Gidelim o tarafa çekelim yükümüzü. Dorsenin havasını doldurmak çok önemli. Çünkü çok şoförümüz oldu, unuttu. Ondan sonra 7 teker, 8 teker patlattılar. Tamamen şoför hatası. Yapacak hiçbir şey yok. Unutulacak bir şey değil bu.
Bu sesin kesilmesi lazım. Ses kesildi. Şimdi dorsemizi aldık. Gidiyoruz. İlk olarak sabah tekerciye gideceğimiz için tekerleri dorseye koymam lazım. Kimse yok mu ya? Bunu forkliftle koysaydık çok iyi olurdu da. Şimdilik bunları dizelim. Gel şimdi. Kolayımıza nasıl gidiyorsa öyle dizeceğiz. Burada bunlar var. Bunlara bizim hiç ihtiyacımız yok. Çünkü kış bitti. Boşuna yer kaplamasın. İhtiyacı olan biri varsa alsın. Hadi bir tane bırakayım. Ne olur ne olmaz. Bunlar bancilerimiz. Truck Trailer Pro'nun ürünleri. Bu da bancı. Buraya koydum. Onun dışında bunlar straplerimiz. En çok ihtiyacımız olan şeyler. Öbür tarafa koyalım.
Bu ne oğlum amına?
Bir önceki şoför pilates yapıyordu. 1, 2. Şimdi bütün ürünleri tamamen kafama göre yerleştiriyorum. Bazılarını buraya koyacağım. Zincirlerimi ve binderlarımı buraya koyacağım. Onun dışında burada da dolaplarım var. Onlara da diğer ürünleri koyacağım. Tamamen kolayıma giden şekilde. Benle eğitimde olduğun için büyük ihtimalle benim stilime alışacaksın. Kendin istediğin gibi değiştirebilirsin. Bunların olmazsa olmaz yeri burası zaten. Bunun adı binder. Bunlarla yükü kapatıyoruz. Bunun başka bir versiyonu daha var. Ondan da bir tane bulursam onu da göstereceğim. Şimdilik bunları kullanıyorum ama ondan mutlaka göstereceğim. Buralara takıyoruz. Zincirlerimiz yeni. Eski zincirler de var. Bunların yeri her zaman burası. Dizdik. Yeterli sayıda var. Kaç bin pound yük kaldıracak kadar var. İnanılmaz aşırı yağmur yağıyor ama bazen bu iş böyle. Şansımıza böyle denk geldi. Yük alırken de denk gelebilir. O yüzden hava şartlarına göre değil, hayat şartlarına göre yapıyoruz biz bu işi. Meriç kardeşimizin sözüdür. Bunlar battaniye. Battaniye ne alaka diyebilirsin. Yük bağlarken bazı yükler keskin olabiliyor. Onların köşesine koyuyoruz. Bunun içi full dolu battaniye. Bu işin en zor kısmı, asla istemeyeceğin kısmı, belki de isyan edip bırakıp gideceğin kısmı. Bir yüke tarp atmak. Neşe dolu, hayat dolu bir babam var ama tarp dediğim zaman adamın dünyası kararıyor. Kimse sevmez bunu. Bir kişi bile demez ki ben tarp atmayı seviyorum ama bazen denk geliyor. Umarım yarınki yükte denk gelmez. Bu arada gerçekten yağmurdan burnum bile doldu. O kadar derecede yağmur yağıyor. Şimdi bizim bu dolaplar çok geniş olduğu için büyük avantaj. Buralara sığdıracağız. Bunlar da lazım olabilir bir gün. Hemen hemen lazım olabilecek her şey dorsemizde mevcut. Tabi her zaman olmayacak. Allah inşallah bize bu tarpı açtırmaz. 2 haftalık bir eğitimimiz olacak. Ama en azından bir kere de olsa açmamız lazım ki öğretebileyim. Öbürünü de öbür tarafa götüreyim. Buraya sığmayacak. Sana en zor günden başladık böyle. Yağmurlu bir hava, zor hava şartları. Ama bu iş her zaman böyle olmayacak. Çok güzel havalarda da yük alacaksın. Gideceğimiz yerde sürpriz olsun. Şimdi söylemeyeyim. Her şeyimizi yerleştirdik. Ufak tefek şeyler kaldı.
Başaramadım. Hırslandım ama. Yağmur var ya, kayıyor. Ondan. Tamamen yağmurdan kayıyor. Son yapacağım bunu da seyirci ayıp olmasın diye yapmış olacağım. Naim Süleymanoğlu. Düşürüyormuşum aşağı.
Oldu, tebrikler.
Sabah tekrardan görüşürüz. Yükümüzü almaya gideceğiz. 4-5 kişi bir kafileyle gidebiliriz. Artık işimiz bitti. İnan bir sonraki yükü bağlamak şu anki yaptığımızdan daha kolay olacak. Sabah görüşmek üzere. Günlerden cuma, saatlerden sabah 5.30. Havanın aydınlanmasına daha 2 saat var. Gene tatlı uykumuzdan uyandık. Yollara çıkıyoruz. Eşyalarımızı, bohçamızı hazırladık. Uzun zaman oldu açıkçası tıra çıkmayalı. Unuttuğum şeyler var mı diye düşünüyorum ama o koltuğa oturunca insan her şeyi açıkçası hatırlayabiliyor. Ne kadar ara verse de daha iyi geri dönmüş olabiliyor. Bugün kalabalık gidiyoruz yük almaya. Enteresan bir şey oldu. 4-5 kişi gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Yiğitan abi var, Kadir abi var, Ozan abi var, Kelebek abla var. Yeni bir sürprizimiz var. Onun dışında Kelebek var. Hadi bakalım hep beraber gidelim yükümüzü almaya. Günaydın Kelebek. Hoş geldin tıra. Kahveler herhalde Ozan abi mi getirdi bunları? Ozan abiye teşekkürler. İlk olarak az önce girdik Pre-Trip Inspection'ı. Bunu mutlaka yapmamız lazım. Buradan sabah yarım saat 45 dakika tırı kontrol ettiğimiz olay. Daha sonra yola çıkıyoruz. Mutlaka bunu atlamıyoruz. Işıkları açtım. Bir dorseye falan bakmak lazım her şey yolunda mı diye. Şimdi bizim tahtalarımız var. Tahtaları buraya koyduk. Bunlarla bağladım. Ortadan da bağladım birbirine. Bu demire de bağladım. Ama içim rahat etti mi açıkçası? Çok etmedi. Sonradan tekrardan bağlayacağım. Yolda teker değiştireceğiz. O yüzden tekerleri buraya koydum. İkişer tane strap attım. Çok sıkmıyorum tekere de zarar vermemek adına. En önemlisi ışıklarıma baktım. Işıklarım 3'ü 3'ü tamam. Bu da çok önemli, plate'in ışığı. Bunda da sıkıntı yok. Genel olarak bir baktım. Hiçbir sıkıntı yok. Yola çıkmaya hazırız. Tamamdır. Buyurun Kelebek Hanım.
Bozar mı sandın acaba ne?
Evet, gene aklımızdan müziği geçiriyoruz.
Devam.
Ve basıyoruz. Yükümüzü almaya gidiyoruz. 2,5 saatlik bir yolumuz var. Genelde bu saatlerde uyanıyoruz yük almaya falan giderken. Bakalım nasıl bir yük. Yük için çok heyecanlıyım. Yükü kağıtta gördüğüm zaman anlarım. İyi yük mü, kötü yük mü? Bu yük hakkında düşüncelerim çok iyi. Birincisi çok hafif olması. İkincisi tarp olmaması. En önemlisi o. Ve tek yük alacağız, gideceğiz. 10-15 tane yük almayacağız. Bakalım nasıl bir kahve almış Ozan abi. Oo, çok iyi.
Bakın Ozan abi de usta şoför olduğunu belli ediyor. Orta şeritten dönüyor. Ama sağ tarafa dikkat etmek lazım. Bazen bilinçsiz şoförler sağdan giriveriyor. Bu sefer arada kalıyor. Ondan da biz sorumluyuz. Tır işinde böyle. Her zaman çevremize bakmak zorundayız. Düşünmek zorundayız ki bu şoför hata yapabilir mi? Yük yerine geldik. Şunu unutma Kelebek Hanım. Her zaman ve her zaman yola başlamadan önce yere bir bak. Bu şekilde bakıyoruz. Nasıl bir yer, nereden girerim? Mesela burada arabalar var. Düz giderim, orada birine sorarım. Girişi bura olabilir. Kafanda bir şeyler tasarla. Ben bugün Ozan abiye bıraktım. Ozan abiyi de bir görmek istiyorum, denemek istiyorum. Acaba nasıl yapıyor falan. Her zaman önceden planla. Ozan abi de sağlam şoför. Pilot kendisi. Pilot olduğu için.
Hadi be.
Evet, pilotluktan şoförlüğe geliyor.
Bu bilgi bana verilmemişti.
Böyle yerlerde aşağı inip kimlik vermemiz gerekebilir ya da adam gelebilir. Gene dediğim gibi suyuna göre şerbet. Şimdi Ozan abinin peşine gidiyorum. Evet arkadaşlar, gidip bakmak lazım, yerinde kontrol etmek lazım. Çok iyi bir amca. Amcayla biraz muhabbet ettik. Çok kolay olacağını düşünüyorum. Böyle yerde güvenliği iyi dinlemek lazım. Sormak lazım nereye gideceğim. Dedik ki tahtaların oraya dur, forkliftçiyi yakala. İlk Ozan abi yükleyecekler. Sırayla burada yükleneceğiz. Müsait. Kapalı dorseye göre çok daha bizim işler hızlı yani. Ne yükleyecekler hemen buradan bakarım. Demirlerden olabilir ama hafif bir şey olacağını düşünüyorum. Sürpriz. Bakacağız. Allah'tan yağmur kesildi. Gel inelim. Kelebek ablamız var orada da. Bu işi kadın şoförlerimizin de rahatlıkla yapabileceğini de göstermek istiyoruz. Bayağı oranımız yüksek. 20 kişi olsak %15'lere varan kadın employee oranımız var. Merhaba. Kadın şoförlerimizden aramıza hoş geldiniz.
Güzel.
Çok memnun olduk Hazal ablacığım.
Ben de aynı şekilde bir
Sam Lines'ta beraber çalışacağız Hazal ablayla. Çok memnun olduk. Kendisi de çok tatlı bir ablamız.
Herkese merhaba. Çok teşekkür ederim.
Kendi kelebeğimi henüz göstermiyorum. İkinci bölümde ekranlara gelecek. Buradan da şunu kanıtlamak istiyoruz. Kadın şoförlerimizin de rahatlıkla yapabileceği bir iş. Herkesin başarabileceği bir iş. O yüzden teşekkür ederiz aramıza katıldığınız için.
Benim mukabele. Ben de çok mutluyum burada olmaktan. Duygularım şu anda bu kadar.
Tamamdır. İlerleyen dakikalarda tekrar görüşlerinizi alırız. Yükümüzü alacağız şimdi. Oo, süper bir yük geliyor. Tekerli bir yük olabilir. Oo, tahta koydu. Bedavadan tahta geldi. Her zaman eğer ekstra tahta geliyorsa çekinmeden alın. Çünkü kendi tahtanızı bozmamış olursunuz. Ve o tahtayı yükü indireceğiniz yerde bırakabilirsiniz. Onlara lazım olabilir. Oo, 10-15 kişi yüklüyoruz. Çok iyi. Baksana organizasyona. İnelim kelebek. Gidelim orada bakalım. Bazen de sen benim hocam olacaksın. Güzel gidiyor mu? Birilerine çarpmadım değil mi?
Sağa kır biraz. Sola gideceksin değil mi?
Düz gel dedi. Yani öyle anladım. Reis dur dediği zaman dururum. Oo, vinç geldi. Bayağı büyük bir vinç geldi.
Bunu açmasını gösteriyorum. Böyle yaptık. Birazcık açtık. Burada kulağı var. Kulağını açtın. O kendi açıldı zaten. Bu saatten sonra bir şeye gerek yok. Biraz geriye çeker misin bunları? Yerim yok dedi. Ben dedim canı sağ olsun, birazcık geri çekerim. Gücünün yetmediği, zorlandığın bir şeyler olduğu zaman başkalarından mutlaka yardım iste. Kendini çok zorlama, sakatlama. Büyük ihtimalle yardım edeceklerdir. Yani %90. Bunu içeriden geçirelim. Çünkü kural gereği DOT dışarıdan bağlarsan sıkıntı yapabilir. İnanılmaz güzel bir yük. Çok az riskli bir yük. Bağlaması çok kolay bir yük. 15-20 dakikalık işimiz var burada. Tekerleri içine bile koyabilirim yükün. Büyük ihtimalle öyle yapacağım. Soluna sağına her zaman bakmak lazım eşit mi diye. Yep. Perfect. No chain. Just straps. It's not even heavy, right? It's just 4,000 pounds. Yeah, perfect. It's one of the best load I'm getting, you know. Şansın açıldı bence senin. Asıl sanatımıza, asıl öğreneceğimiz kısma gelelim. Dersimizin adı yük bağlamak. İlk olarak yüke bir bakacağız. Duygusal bir bağlantı kurup bakacağız. Zarar gelir mi diye bakacağız. Yavaş yavaş tasarlamaya başlıyorum. Nereden atarım strapleri diye. Hafif bir yük. Buradan atarım. 1. Buradan bir tane atarım. 2. Buradan atarım. Buradan atarım. İstediğim yerden atarım. Çok kolay yük geldi gerçekten. Mesela ben bu yüke oradan da 2 strap, buradan da 2 strap atsam bu yük hiçbir yere gitmeyecek. Bir de tahtaların ne kadar yanından strap atarsan o kadar iyi. Çünkü kuvvet noktası bura bunun. Bir buradan attım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane strap atacağım. Bir tane orada ekstra strap'im var ya da yok. 7 tane strap alacağım. Atışımız güzel. Benim şöyle bir mantığım var. Ard arda yaparım. Daha sonra diğer işleri yaparım. Yani o strap'i attım. O strap'i şimdi bağlamam. Önce bütün strap'lerimi atarım. O işi bitiririm. Ondan sonra her şeyi aynı anda bağlarım. Böylelikle daha hızlı çalıştığımı düşünüyorum. Belki o metot daha hızlıdır ama bence böyle daha hızlı. Önce hepsini atacağım, takacağım. En son sıkacağım, gideceğiz. Son iki tane kaldı. Onları da üstten atalım. Hem de güzel olur. Niye dersen öbür biraz farklı. Böyle sıkmalı bir şey. Elle sıkılan bir şey. Bunun kadar güçlü değil. Burada sıkma yeri küçük olacak. Buraları çizebilir. Yukarıdan atalım son ikisini de. Ondan sonra bağlayacağız. Çok kolay bir yük oldu. İnşallah zor yükler gelir diyorum. Çünkü öğrenmen açısından iyi. Asıl öğrenilecek tarplı yükler var. Benim şovum orada. O yüzden de çok üstüne bir şey demiyorum. Şu ölçüde katlıyoruz. Terse doğru. Bak burayı iyi hatırla. Dışa doğru katlıyoruz. Güzel katlamanın faydası var. Dağılmaz. Bu ölçüler muhteşem katlamak için. İlk adımım katlamak. İkincisi altına doğru. Katladım, altına koydum böyle. Şimdi burayı alıyorum. Benim bağlayacağım yer bura. Buradan aldım. Sakın dışarıdan geçirme. İçeriden. İçeriden geçirdim. Ondan sonra bunu tuttum ya. Buraya koydum. Koyduktan sonra bu şekilde bağlıyorum. Elimle yeterince sıktım. Ondan sonra barla sıkacağız.
Sıkma kısmı. Bütün stresimizi, sinirimizi, nefret ettiğimiz kişilere karşı hıncımızı alıyoruz. Şimdi birkaç tanesini yaptım ben. Bir tanesini göstereceğim. Bir tane de seni yapmanı isteyeceğim. Kimin için sıktığına dikkat et. Eğer yük yumuşaksa hafif kızgın olduğun kişiler için sık. Biraz kırgınım. Buradan anlayabiliyorsun nasıl sıktığımı. Hani biraz kırgınım ama canım da yanmış. Sıktım. Gitar sesi almamız lazım her zaman. Burayı da senin sıkmanı istiyorum. Şimdi sık. Süpersin. Şimdi bakalım. Güzel. Baktın kol gücün yetmedi artık. Şöyle yapabilirsin. Spor salonunda dips atıyor gibi. Dips'i attık. Arka kolları çıkardık, bıraktık. Sana bunu göstereyim. Şimdi aynı mantık. Dümdüz getirdin. Bunu açtık. Açık olur genelde zaten. Arkadan geçiriyoruz. Önden alıyoruz. Çektik kendimize. Bundan sonra böyle kapatıyoruz. Şimdi bu fazlalık kısmı ne yapacağız? Birazcık açık kalacak kadar bırak. Ondan sonra şu ölçülerde katlıyoruz. Bunları tekrar tekrar yaptıkça elin alışacak. Artık düşünmeden yapmaya başlayacaksın. İlk zamanlarda unutacaksın. Hocana sor. Bu kadarcık bırakıyoruz. Bu araya sıkıştırıyoruz. Bundan sonra sıkıyoruz. Oo, dövmeler de yakıyor kelebek. Çok iyisin. Kapatırken de burasını aldım. Bak elim basılı, aşağı doğru ittim, kilitlendi. Bunun gelmemesi lazım. İşimiz bu kadar. En son tavaf edeceğiz. Bir kontrol edeceğiz. Muhteşem ötesi. İşimizi bitirdik. İlk yükümüz hayırlı olsun. Performansını çok beğendim. Önümüzdeki yüklere bakacağız. Yeniden çıktık yollara. Kelebeğimiz uyuyor arka tarafta. Benim saatim bitti. Bir saatim daha var ama hava kararmadan biraz da kelebeğin sürmesi lazım. Onu da görmek lazım. Nasıl sürüyor? Yanında durup izleyip püf noktalarda uyarmak lazım. Şimdi geldik Love's Truck Stop'ımıza. Şimdi gidelim. Duşları alalım. Ondan sonra tekrar yolumuza çıkıyoruz. Güzel yüktü. Bu yük için de ayrıyetten Sabir abiye sonsuz teşekkürler ederiz. Nursena Hanım ve Sabir abiye. Şöyle bir kral dönüşü yapayım mı ben? Evet, şimdi duşa gidiyoruz. Benim görevim bitti. Bundan sonra sen süreceksin. Sana güvenimiz sonsuz. Bu yola çıkarken beraber çıktık. Bakalım nasıl olacak, nasıl geçecek serüvenimiz. Biraz gündüz sürersin, biraz gece sürersin. Gece de sürmen önemli çünkü her zaman seçme şansın olmayacak. Görüşürüz az sonra. Kendine iyi bak. 67 386. Ali abi teşekkür ederim. Duş kartını paylaştığın için. Güzel dostlar biriktirmişim. Bugün sordum. Bütün Amerika'daki hangi truck stoplar varsa artık bedavaya duş alabilirim. Ali abiye de teşekkür ederim. Özlediniz mi bu duşu? Bizim evdeki duştan bir tık daha iyi bura bence. Bir duşu inceleyelim mi? Çünkü bazı seyircilerimiz yeni katıldı aramıza. Güzel.